Bekledim bekledim, valla artık dayanamadım. Deliler gibi Masumlar Apartmanı izleyip bir baktım ki soğanı domatesi 4 defa yıkayasım geliyor. Zaten pandemiden dolayı hepimiz olmuşuz Safiye, Gülben. Üstelik uzun zamandır da böyle içinde büyük entrikaların olmadığı, daha basit, yalın ve samimi bir dizimiz yoktu. O da ekrana bağlanmamıza neden oldu. Sakın artık çok dizi yapıyorsunuz demeyin. Çünkü bu videonun içinde sadece diziyi bulmayacaksınız. Dizinin uyarlandığı kitabı, arasındaki farklılıklar ve benzerlikleri de bulacaksınız. Çok da uzatmadan buyurun sizi Masumlar Apartmanı'nın ViBio'suna alalım. Masumlar Apartmanı 15 Eylül'de TRT ekranlarına bomba gibi düştü diyecektim ama pek öyle olmadı. Şimdi Leyla ile Mecnun'dan sonra TRT ekranlarına sıkı sıkı bağlayan ve heyecanla her bir yeni bölümünü bekleten dizi aslında ilk çıktığında pek de öyle ilgi görmemişti. Ama ikinci bölüme kadar öyle bir dilden dile yayılmış ki bir sonraki hafta reytinglerde sezonun en iyi sonuçlarını elde etti. Dizi Gülseren Budayıcıoğlu'nun ekranlarda kitaptan uyarlama yapılan dizilerinin üçüncüsü ve tüm bu dizilerde faal olarak yayında. Anlaşılamaz bir şekilde aa bu dizi tuttu, o zaman bunu da yapalım, aha bu da tuttu, bunu da şu kanala satalım anlayışıyla hastalarının hayatlarını kitaplarında anlatan yazarımızın uyarlamalarıyla doldu ekranlar. Gerçek bir hayat hikayesi diye hatırlatmama gerek yok artık. Hikaye Madalyonun İçi kitabında yer alan Çöp Apartmanı bölümünden alınmış. Ancak değiştirilen ve Türk halkının daha da izlemesine vesile olacak birçok şey de var. Onları birazdan geleceğim. Yönetmen koltuğunda Çağrı Lostuvalı oturuyor. Yapımcı ise yazarın diğer dizilerinin de yapımcısı olan Onur Güvenatam. Kitaptan alınıp ekrana uyarlamada senaryoda kalemi Deniz Madanoğlu tutuyor. Dizinin de parlayan iki yıldızı var gerçekten. Biri her hafta gözlerimiz dola dola izlediğimiz Safiye'yi canlandıran Ezgi Mola, diğeri onun kardeşi Gülben'i canlandıran Merve Dizdar. Ah Safiye, ah Gülben nidalarıyla izliyoruz bu ikiliyi resmen. Diğer rollerde de bir önceki videomuzda da anlattığım Farah Zeynep Abdullah İnci olarak en son Netflix'te Rise of Autumn'da gördüğümüz Birkan Sokullu da Han karakteriyle karşımızda. En küçük kardeş Neriman'a hayat veren Gizem Katmer'i de unutmamak lazım. Olayların yaşandığı apartman Asmalı Mescit Mahallesi'ndeki Jurnal Sokak'ta. Bu apartmanın sahibi ailenin iki kızı olan Safiye ve Gülben, obsesif davranışları olan iki kardeş. Erkek kardeşleri Han, babaları ve küçük kardeş Neriman'la aynı evde yaşıyorlar. Han burada aileyi bir arada tutan birey. Hayatını resmen ailesine adamış ama ilk defa kendini düşünerek hareket edince ailedeki tüm dengeler bozuluyor. Diğer tarafta dinamiklerin değişmesine neden olan İnci ise dedesi ve kardeşiyle yaşayan hayatı travmalarla dolu bir genç kadın. Başta baktığımızda dizide en düzgün kişinin Han olduğunu sanıyorsunuz ama onun da altından başka bir şey çıkıyor. Dizide tek normal kişi var, o da alkolik. Düşünün kaosu. Han ve İnci'nin bir kaza sonucu tanışmasıyla başlıyor dizi. Bunun başrollerden Farah Zeynep için ne kadar önemli olduğunu bir önceki videomuzda anlatmıştım. İzlemediyseniz yukarıdan ulaşabilirsiniz. Videonun bundan sonrası dizi hakkında olmasa da karakterler hakkında biraz spoiler içerir. Baştan söyleyelim. Günümüzde elde edilen verilere göre psikolojik rahatsızların önde gelen iki nedeni var.
1. Genetik aktarım. 2. Çocukluk çağı yaşantıları. İşte dizideki bu psikolojik sorunlar da ikinci madde üzerinden ilerliyor. Dört kardeşin anneleri de obsesif ve depresif. Her birinin farklı ruhsal hastalıkları var. En büyük abla Safiye hem istifçi hem obsesif. Aynı annesi gibi. Öyle ki insanı elini yıkamaktan soğutur. Temizlik takıntısının nedeni aslında dürtüleri. O durmaksızın 1, 2, 3, 4 diye sayarak temizlik yaparken aslında tozdan ve kirden değil, cinsellik ve suçluluk dürtüsünden temizlenmeye çalışıyor. Çünkü anne kadınlığı çok kötü, ayıp bir şey gibi anlatmış şimdiye kadar. Kitabı okuduğunuzda neden öyle anlattığını da anlıyorsunuz. Kitapta annenin kızlara kötü davranmasının nedeni hep erkek çocuk istemesi diye verilmiş. Hatta önceden 7 tane çocuk doğurmuş erkek oluncaya kadar ve hepsi kız olduğu için yeniden depresyona girmiş. Bebekler de bakımsızlıktan hayatını kaybetmiş. Safiye de hala annesinin ölümünün yasını tuttuğu için annenin her şeyini taklit ediyor. Ona ne kadar kızsa da onun gibi davranıp kıyafetlerini falan giyiyor. Gülben de obsesif gibi ama aslında değil. O sadece ablası Safiye'nin istediklerini yerine getiriyor. Çünkü ona boyun borcu olduğunu düşünüyor. Hatta Safiye'yi annesi olarak görüyor. Hala altını ıslatmasının nedeni de bu olabilir. Zira genelde obsesif annelerin çocuklarında görülürmüş idrar problemi. Aynı zamanda cinselliğe yaklaşımı da aynı Safiye gibi. Aşık olmak bile yasak onun için. Annesi zamanında altına kaçırdığı için cinsel organını yakmış yine kitapta geçen bilgiye göre. Han ise bu kadar takıntılı biri tarafından büyütüldüğü için büyük ihtimalle tepkisini tam tersi şekilde gösteriyor. Onda da obsesyon ve simetri hastalığı var. Ama bir taraftan da gidip çöp karıştırıyor. Bu Safiye'ye ve annesine karşı bir baş kaldırış. Belki de onun gibi olmak istemiyor ve somut bir şekilde tepkisini böyle gösteriyor. Neriman'a gelirsek, Safiye the libido killer, onun da karşı cinse karşı ilgi duyunca suçlu gibi hissetmesine neden oluyor. O da tepkisini vücudunu yara yapacak şekilde kaşımasıyla gösteriyor. Hatta bunların görünmeyen değil de görünen yerlerde olması belki de Neriman'ın yardım çığlığı. Özellikle daha normal gördüğü abisi Han'ın bu yaraları görüp onu bu ablalarından kurtarması için yapıyor olabilir. Hoş, bu aile böyle ama İnci tarafında da durum pek iç açıcı değil. O da annesini öldürmekle suçladığı alkolik babası gibi erkekleri buluyor hayatını hep. Büyük ihtimalle onları değiştirebileceğini, daha iyi insanlar yapabileceğini ve bu sayede annesinin kaderini yeneceğini düşünüyor içten içe bu tarz adamlara aşık olurken. Ancak şöyle de bir şey var. Kitap ve dizi arasındaki farklılıklar demiştim ya başta. İşte kitapta olmayan ama dizide olan en büyük fark İnci ve Han. Kitaba göre evde yaşayanlar 3 kız kardeş ve bir baba. Oğlan kardeş hiç olmamış. Hatta anne bu yüzden depresyona girmiş. Bunun yanında olay İstanbul'da değil Ankara'da geçiyor. Gerçek hikayede Gülseren Budayıcıoğlu'na gelen kişi en küçük kardeş Neriman'ın ısrarıyla altını ıslattığı için Gülben. Ancak Gülben sonra gelmekten vazgeçiyor ve Neriman gitmeye başlıyor. Dizide olayların gidişatını değiştiren şey Han'ın İnci'ye aşık olması. Fakat kitapta Neriman aşık oluyor ve evlenmeye karar veriyor. Ancak kız istemeye gelmeleri için temizlik yapılması o kadar uzun sürüyor ki bundan aylar sonra istemeye gelebiliyorlar. O zamandan sonra da ev kirlendi diye hiç temizlenmemeye başlıyor.
Her şey daha da kötüye gidiyor. Büyük ihtimalle Neriman'ın hikayesi Han'a uyarlandı. Zira vıcık vıcık bir aşk hikayesi koyulmadan olmaz. İzlenmez yani dizi. Hatta hasta aile olmasa ortada sadece dizi namına basit bir aşk hikayesi kalacak. Diziyi izleten Safiye ve Gülben diyebiliriz. Bazı zamanlar Han ve İnci sahneleri o kadar uzun, o kadar bayık oluyor ki yeter ya, Safiye ver, Gülben ver diye televizyonu yumruklayası geliyor insanın. Bunlar dışında çok da büyük bir farklılık yok kitap ve dizi arasında. Çoğu karakter kitaptakiyle benzer. Babanın bu kadar silik bir karakter olmasını da kız çocuklarına bağlamışlar. Karakterler o kadar güzel oturmuş ki diziyi izledikten sonra kitabı okuyanlar gözlerinin önüne Ezgi Mola'yı getirdi büyük ihtimalle hep Safiye'den bahsedilirken. Tek bu da değil. Uzun zamandır görmediğimiz detaylar var. Her şey çok ince düşünülmüş. Obsesyon hastalığı olan birinin yaşadığı evdeki her detay çok güzel yansıtılmış. Streç filmle kaplanmış tuvalet kağıtları, mutfağa girerken çıkarılan terliğin ayakla düzeltilmesi, havluların dizilişi, poşetlerdeki tencereler, muşambası üstündeki yatak ve daha fazlası. Rastgele bir sahneyi durdurup inceleseniz mutlaka obsesiflikle ilgili bir detay görürsünüz. Uzun zamandır bu kadar detaylı düşünülüp seyircisine hakaret edermiş gibi öyle savuşturulmamış dizi izlemeye hasret kalmışız. Ancak umarız yazarın diğer dizilerinde olduğu gibi sadece durumu anlatıp çözüm üretmeden bitmez. Umarız çoğu kişi bu dizide gördüğü şeyler üzerine etrafına sen aynı Safiye gibisin, sen aynı Han gibisin gibi tanı koymaya başlamaz. Çünkü zaten başta da dediğim gibi pandemiden dolayı hepimiz böyle belirtiler gösterdik. Zaten olayların gerçek yaşam hikayesi olması da bizim bu davranışlarımızın kalıcı olursa nasıl gündelik hayatlarımızı etkileyeceğini yüzümüze tokat gibi vurdu ve birçok kişiyi tedirgin etti. Bence dizinin başında uyarmaları lazımdı ama yapmamışlar. O zaman biz yapalım. Eğer bu psikolojik rahatsızlıkların bazı belirtilerini kendinizde ya da çevrenizde görürseniz korkmayın. Bu sizin ya da çevrenizdeki kişinin hasta olduğu anlamına gelmez. Aynı her öksürenin Covid olmadığı gibi.